Barakullah, barakullah, Baharazda barakullah, barakullah, barakullah.
Yevme yunadihim eyne şurakâi. Allah Azze ve Celle şöyle bir nidada bulunur oradakilere. Nerede benim ortaklarım? Tabi kardeşler, dediğim gibi bir önceki ayeti düşünen insanlar Allah Subhanahu ve Teala'nın ilahlığının ne kadar yüce, ne kadar büyük olduğunu anlar. Sadece kendisine ibadet edilmesini, bunun gerektiğini anlarlar. Bu ayetler muttakilere yol göstericidir. Her zaman söylüyorum. Muttakilere, mulhitlere, sapıklara değil. Onun için Allah Azze ve Celle diyor ki يَوْمَ يُنَادِهِمْ اَيْنَ شُرَكَائِ. Nerede benim ortaklarım diye nidada bulunacak. Nerede? Burada Allah Azze ve Celle'nin büyük bir tehdidi var kardeşler. Düşünsenize, gaybının, ilminin sınırsız olduğunu söyleyen Allah Azze ve Celle, düşünsenize bazı insanlar neyi iddia ediyorlar? Biz de biliriz diyorlar. Allah Azze ve Celle ayetin devamı niteliğinde olduğu için söylüyorum. Belki de bunlara diyecek ki nerede benim ortaklarım? Gayb ilminde bana ortak koştuklarınız nerede? Nerede? Hani diyordunuz ya bizim şeyhimiz de bilir, o da bilir diyordunuz ya. Nerede diyecek Allah Azze ve Celle. Bununla beraber Allah Azze ve Celle diyecek ki nerede o size hayat programları yazanlar, size hayat programları çizenler nerede diye seslenecek o gün o insanlara. Yani Allah'a şirk koşan insanlara. Yine diyecek nerede o kanunlar koyanlar? Nerede o helal ve haramlar koyanlar? Nerede Allah Azze ve Celle'ye eş tuttuğunuz, sevgide ortak tuttuğunuz, tevekkülde ortak tuttuğunuz, korkuda ortak tuttuğunuz insanlar nerede? Karşılarında el pençe divan durduğunuz o insanlar nerede diyecek Allah Azze ve Celle. O ellerini, eteklerini öptüğünüz insanlar nerede? O kabirlerinden medet umduğunuz insanlar nerede? Diyecek. Bunların hepsi tek tek bugün Allah Azze ve Celle şirk koşulan insanlar bunlar işte. Bunlar bize ne diyorlar? Bunlar bize diyorlar ki siz aşırısınız. Allah Azze ve Celle kıyamet günü onlara diyecek ki bunlar nerede diyecekler. Çok ilginç bir durum ki Allah Azze ve Celle onu da bize bildiriyor. Diyor ki اَذَنَّاكَ مَا مِنَّ مِنْ şehid. Ya Rabbi sana arz ederiz ki bizden hiçbir şahit yok. Yani bu anlattığın şeye, bu söylediğin şeye, hani ortaklarım nerede diye sorduğun şeye şahit olacak hiç kimse yok. Müfessirler derler ki burada kastedilen müşrikler. Müşrikler o gün ortak koştukları şeyleri reddedecekler. İnkar edecek. Bir görüşe göre orada kastedilen putlardır, tağutlardır. Diyecekler ki biz değiliz. Ya Rabbim buna şahitlik edecek hiç kimse yok diyecekler. Zaten nasıl etsinler cehennemin dibinde olan bir insan bu tür bir meseleyi nasıl nefsi için kabul etsin ki? Dünyadayken Allah'a şirk koşmuş, Allah Azze ve Celle'nin haklarını kullara vermiş bir insan ahirette nasıl desin ki evet ya Rabbim ben bunu ortak koştum, nasıl desin ki o cehennemi gördükten sonra? İşte bunlar ne diyecekler? Bunlar diyecek ya Rabbim bu konuda şahitlik edecek aramızda hiç kimse yok. Yani ne demek bu? Başka ayetlere baktığımız zaman inkar etmenin başka bir usulü. Korkudan, dehşetten inkar etmenin başka usullerini ortaya koyuyor diyebiliriz. Zaten kardeşler dünya da böyle değil midir? Dünya hayatı da böyledir. İnsanlar başı sıkıştıkları zaman çevresinde arkadaş dost bulabiliyor mu? Bulamıyor. Veya destekçi bulabiliyor mu? Bulamıyor. Ne oluyor hemen? Hemen insanlar birbirlerinden kaçmaya başlıyorlar. Hemen insanlar birbirlerini terk etmeye başlıyorlar. O günde o taptıkları putlar onları yüzüstü bırakacaktır. Eğer onlar salih insanlar ise, onlar peygamberler ise Ya Rabbim diyecek. Biz onların aralarındayken biz onlara bunları emretmedik. Bizden sonra bunlar saptı. Bizden sonra bunlar bidatlar çıkarttı. Bunlar dini tahrif etti diyecek. Ama putlar Allah Azze ve Celle'nin yarattığı varlıklardan olduğu için tağutlar bunlar hepsi ta ki günahları daha da artmasın, ta ki cehennem azabı daha da artmasın diye inkar edecekler. Ya Rabbim biz bunların söylediklerinden beriyiz. Biz bunların söylediklerini kabul etmiyoruz diyecekler. Burası dehşet verici bir nokta. Allah Azze ve Celle'nin eyne şurakâi dediği bu söz, nerede benim ortaklarım, nerede benim bana ortak kıldığınız o kimseler, o şeyler nerede diye sorduğu zaman. Dehşet bir durum. Hani biz hep söylüyoruz ya arkadaşım bak sen günah işleyebilirsin, insansın, tövbe edersin, Allah bağışlar ama Allah'a ortak koşma. Sen Allah'a ortak koşarsan bütün amellerin boşa gider. İnnallaha la yaghfiru en yuşreke bih. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle şirk koşulmasını bağışlamaz diyor. İnnehu me yuşrik billahi fakat harramallahu aleyhil cennet. Her kim Allah'a şirk koşarsa Allah Azze ve Celle ona cenneti haram kılar. Bu ayetleri okuduktan sonra ey insanoğlu sen daha ne düşünüyorsun? Daha ne düşünüyorsun? Bir konu hakkında bir şüphen var ise de onu araştıracaksın. Biri sana diyorsa ki ya bu şirktir dediği zaman onu araştır kardeşim, araştır. Araştır, zira kurtuluş, doğruluk senin araştırdığın şeydir. Belki doğrudur diye söyleyeceğiz. Adama diyoruz ya bu şirktir diyoruz. Zaten yakın zamanda da seçim olacak. Adama diyoruz ki bu şirktir diyoruz. Sen Allah Azze ve Celle'nin helal ve haram hakkını Allah'tan alıp başkasına veriyorsun. Böyle bir şey olamaz. Helali Allah koyar, haramı Allah koyar. Allah Azze ve Celle kendi mülkünde ortak kabul etmiyor diyoruz. Nasıl ki sen kendi evinde ortak kabul etmiyorsan, nasıl ki sen kendi evinde başka birini kabul etmiyorsan, başka birinin kanunlarını, başka birinin nizamını kabul etmiyorsan, Allah Azze ve Celle kendi dünyasında başka nizam, başka kanun kabul et. Diyor ki ben koyarım diyor. Sizi ben yarattım, hükmü koyacak olan da benim diyor. Biz diyoruz yapmayın. Allah'tan korkun. Bu konuda Allah Azze ve Celle ile çekişmeyin. Peygamberlerin yoluna muhalefet etmeyin dememize rağmen insanlar ne diyorlar? Biraz önce anlattığımız gibi onlar diyor ki sen bana zinadan bahset. Zina haram mı değil mi? Sen bana içkiden bahset. İçki haram mı değil mi diyor. Veya namazdan bahset diyor. Biz diyoruz ki kardeşim tamam bunlar da olması gerekiyor. Ancak senin hayatını temizlemen lazım. Senin kendini şirkten koruman lazım. Çünkü şirk en büyük günahtır. Allah Azze ve Celle'nin kıyamet günü bağışlamayacağı meseledir, ameldir dediğimiz zaman onlar bize biraz önce söylediğim sözleri sarf ediyorlar diyebilirim. Evet. Allah Azze ve Celle Bizi bu sahneyle karşılaşmayan kullarından eylesin. Gerçekten çok kötü bir durum kardeşler ve insanların kendi aleyhlerine bu şekilde şahitlik yapmaları, bir önceki ayette anlattığımız gibi bütün azalarının kendilerine şahitlik etmesi, o daha dehşet bir durum. Düşünsenize, bunlar bugün burada bunu söylüyorlar. Bir önceki ayetlerde duyduk, okuduk, anlattık. Hemen azaları şahitlik ediyor. Yok ya Rabbim, bu bunu sana ortak kılmıştı. Yok ya Rabbim, bu senin helalini haram, haramını helal kabul etmişti. Dediği zaman ne olacak? Ne olacak? Kaçış yok. İnsanlar istedikleri kadar desinler ki evet başka şahit yok desinler. Allah Azze ve Celle o şahitleri ortaya koyacaktır ve bunların her birine tek tek hesap soracaktır.